Konfor, teknoloji ve performansı bir arada sunan S U V ile tanışmaya hazır mısınız? Devasa yirmi dört nokta altı inç bilgi eğlence sistemi ile her şey kontrolünüzde. Sportif koltuklar uzun yolda bile konfor sunuyor. Akıllı sesli komut sistemi ile sürüşe odaklanın. beş yüz kırk derece görüş sistemi ile çevrenizi tam görün. altmış dört renk ambiyans aydınlatması ile atmosferi kişiselleştirin. Kablosuz hızlı şarj ile telefonunuz hep hazır. SONY ses sistemi ile müzik keyfiniz dorukta. Kablosuz CarPlay ve Android Auto ile kolay bağlantı. A D A S ekran ayarları ile güvenliği yönetin. Açılabilir panoramik cam tavan ile ferah bir yolculuk. Chery Tiggo yedi Pro Max sadece bir araç değil, akıllı bir tercih yapıyorsunuz. Bu aracı yakından incelemek ve detaylı bilgi almak için sizleri Özpam Plazamıza bekliyoruz.